Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest.
Ben Meryem Kılınç, 7. sınıf öğrencisiyim. Earthquake Analyzer Şefkat takımının kaptanı ve sözcüsüyüm. Yazılım, dizayn, tasarım ve deney birimleriyle koordineli bir şekilde çalışıyorum ve gerektiği yerde destek veriyorum. Şimdi sizlere projenin amacından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi depremde hasar görmüş binaların tespiti yapılamadığı için çok fazla can kaybına sebep oluyor. Biz de buna yönelik olarak bir alet geliştirdik. Geliştirdiğimiz aleti binada en çok hasar görebilecek yerlere yerleştiriyoruz ve eğer deprem olursa hasar orada tespit ediliyor. Bağlı olduğu mobil cihaza konum ve mesaj gönderiyor. Bu sayede binadaki hasar tespit edilmiş ve önlenmiş oluyor.
Merhaba, ben Fatma Zehra Erarslan, 6. sınıf öğrencisiyim. Earthquake Analyzer Şefkat takımının yazılım sorumlusuyum. Projenin uygulama kısmında gerekli deneyler yaparak Arduino ile yazılıma destek vermekteyim.
Ben Merve Uğurlu, 7. sınıf öğrencisiyim. Earthquake Analyzer Şefkat takımının uygulama sorumlusuyum. Uygulama kısmında gerekli deneyler yaparak projenin prototiplenmesine destek vermekteyim.
Merhaba, benim ismim Zümra Çelik. Earthquake Analyzer Şefkat takımının tasarım ve dizayn sorumlusuyum. 6. sınıf öğrencisiyim. Projenin prototipleme kısmında gerekli çizimler yaparak takıma destek vermekteyim.
Ben Fatma Rugaya Gülvar, Earthquake Analyzer Şefkat takımının uygulama sorumlusuyum. Projenin gerekli kısımlarında deneyler yaparak projenin prototiplenmesine destek vermekteyim.
Merhaba, benim adım Zülal Önalan, 6. sınıf öğrencisiyim. Earthquake Analyzer Şefkat takımının deney sorumlusuyum. Projenin uygulama kısmında gerekli deneyleri yaparak takıma destek vermekteyim.